Soruda K ve L'nin ilk boylarının eşit olduğu bilgisi verilmiş. Boyları eşit. K'nın boyca uzama katsayısının küçük olduğu bilgisi verilmiş K için. Ve K çubuğunun L'den daha çok uzadığı bilgisi verilmiş. Şimdi K'nın genleşme katsayısı daha küçük olmasına rağmen daha çok uzuyorsa o zaman K'nın sıcaklık değişimi daha fazla olmalı L'ye göre. Geldik Q eşittir mc delta T bağıntısına. Soruda kütleler eşit verilmiş. Çubuklara eşit ısı verildiği bilgisi var. Şimdi K'nın sıcaklık değişimi daha fazlaysa o zaman C'si daha küçük olmalı. Yani öz ısısı daha küçük olmalı. Gelelim buraya. K çubuğunun ilk sıcaklığı L'ninkinden büyüktür. Son sıcaklıklarla ilgili bilgimiz yok. Biz sadece sıcaklık değişimini bilebiliyoruz. O zaman bunun için kesin bir şey söylenemez. K çubuğunun öz ısısı L'ninkinden küçüktür. Evet, bu kesinlikle doğrudur. K çubuğunun kesit alanı. Burada kesit alanı ile ilgili herhangi bir bilgimiz yok. Sadece boy kütleleri eşit, boyları eşit bilgisi var. Öz kütleyi bilmediğim için hacmi bulamam. Doğru cevap B seçeneğidir.